Yeni videomuza hoş geldiniz. Saatlerimiz şu an 1'e çeyrek var. Bu saate kadar dinlendim, video çekmek istemedim. Birkaç gündür ülke gündeminden dolayı video çekmedim.
Anne çiğitledim ben çuvapı.
Biliyorsunuz ki çok hain bir, evet anneciğim, tamam.
Bak çiğitledim çuvapı.
Çok hain bir terör saldırısıyla ülkemiz bir arada anıldı ve bu çok kötü bir şey bizim için. Çok üzüldüm, etkisinden çıkamadım. Cinayetler her geçen gün artan, arkası kesilmeyen bir sürü olay. Bunlar da hep bir üst üste gelince ister istemez psikolojik olarak bir kişilerde de bende de aynı şekilde bir üzüntü, bir artık bıkmışlık. Ne gerek var bu kadar, neden biz birleşemiyoruz, birlik olamıyoruz, neden sürekli bir kaos halinde bu ülke diye insan ister istemez o psikolojiye giriyor. Ben de girdim ve çıkamadım. Bugün ama artık dedim ki video çekmeye devam edeyim çünkü maalesef stokta videom yok. 3-4 gündür çekmedim. O yüzden de video çekmeye devam ediyoruz. Şimdi çamaşır atmıştım. Bilerek buraya getirdim bu teli. Hepsini banyoda çırptım. Yani burada toz olmasın diye banyoda çırptım. Buraya getirdim. Güzelce şimdi buraya asacağım ki hemen bir saatte kurusun. Hemen kurumasını istiyorum. Bir de koyu renkli çamaşırlar var. Onları atacağım, bunlar kuruyunca çünkü. Hadi anneciğim çorapların eşlerini bul sen de. Asalım.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Evet, babası evde aslında ama Aras'cığım benle gelmek istedi. Zeynep'lere gidiyorum. Dedim ki bir kahve içeyim dedim. Aras'a dedim sen bakar mısın dedim. İlk defa ikna ettim. O da dedi ki git sen bir saat takıl dedi ama Aras'cığım ikna olmuyor. Ha Aras? Bak anneciğim, kime bakacaksın? Evet, akşama sulu köfte istedi eşim. O yüzden sulu köfte yapacağım. Burada az bir kıymam var. Bulgur, un, bir tane de yumurta.
Bu gece Allah nasip kısmet ederse arkadaşım gelecek. Arkadaşımın bu arada misafirleri annesiyle babası gittiler ama gelinleri var. Bir de babaannesi var. Onlar hala buradalar. Bugün gece beraber sarma saracağız, mantı açacağız ve içli köfte hazırlayacağız. Yarın güzel bir yemek hazırlayalım dedik. Böyle hep beraber toplu şekilde yiyelim diye. İnşallah yapabilirsek bir de yarın çiğ köfte yapacağız. İlk defa yapacağız biz. Genelde arkadaşımız var, o yapıyordu bize ama deneyelim dedik. Çünkü bayağıdır da canımız da istiyor. Arkada da soğan kutusu var. Koku var içinde. Öyle olunca ben de biraz temizleyeyim dedim. Tuz, karabiber ve toz biber. Ben sulu köfteyi patatesli yapıyorum genelde. Annemden ne gördüysem o. Annem patatesli yapardı. Valla böyle sohbet edecek çok modumda değilim. Bu planlamayı da önceden yapmıştık. Arkadaşımla konuşmuştuk. O yüzden yani yoksa normalde şey olarak konuşacak bir şey bulamıyoruz artık böyle oturduğumuz zaman. Hep böyle iç karartan kötü haberler alıyoruz. Rabbim inşallah güzel günlere çıkarsın hepimizi. Çok zor. Sulu köfteyi annem pirinçle yapardı. Ben de sulu köfteyi hiç sevmezdim. Sonra evlenince bulgurla yaptım. Dedim olur, yiyebiliyorum yani bulgur olunca. Artık o yüzden bulgurlu yaptığım için yiyorum. Babasıyla Aras oynuyorlar. Ben de dedim hemen işlerimi halledeyim. Sonra duşa gireceğim. Evim zaten derli toplu, sabahtan topluyorum. O yüzden dağınıklık yok evde. Akşama da işte arkadaşım bir şeyler verdi, ben bir şeyler kattım. Böyle beraber güzel bir yemek çıkartalım diye el birliğiyle bir şeyler hazırlayacağız.
Ben sarmanın içini hazırlayacağım. Yaprakları ıslatacağım. Yapraklar biliyorsunuz ki salamura ve tuzlu çok. O yüzden tuzundan arınsın diye suda bekletiyoruz. Onun içini hazırlayacağım. Yaprakları koyacağım. İçli köftenin hamurunu yoğuracağım. Akşam Aras uyumadan yaparım onları büyük ihtimalle. İçli köftenin hamurunu yoğuracağım. Aynı zamanda onun içini kavuracağım. Bunu biliyorsunuz ona şey kavruluyor. Kıyma harç kavruluyor. Onu kavuracağım. Bir de mantı var. Mantının da hamuru zaten un, su, tuz. Kolay yani, bir sıkıntı yok onda. Un, su, tuzdan bir tane hamur hazırlayacağım. Ondan sonra da onun da kıymalı harcı. Sadece ona da zaten tuz, karabiber, kıyma ve soğan rendeliyorsunuz. O kadar. Başka bir malzemesi yok onun da. Onları hazırlayacağım. Bu gece buzluğa atarız onları. İçli köfteleri, mantıları. Yarına da sadece çiğ köfte kalsın istiyoruz. Çünkü çiğ köfte hiç yapmadık. Bakalım ilk defa yapacağız. Nasıl olacak? İlk sefer biraz nasıl olur bilmiyorum ama yapa yapa alışırız. Böyle işte. Soğanı bilerek içine koymadım. Çünkü içine koyunca parçalar böyle dışına çıkıyor. Ve içli sulu köfteler tam olmuyor bence. Bili bili derler ya böyle. O yüzden içine koymadım. Normal patates yemeği yapar gibi soğanı kavuracağım salçayla, içine patatesi koyacağım. Patatesin biraz hafif pişmesi gerekiyor. Böyle 10 dakika kadar kaynayacak. Sonra da içine bunları atacağım. Köftelerim hazır.
Evet, bugünün yemekleri çok şükür pişiyor. Bakınız. Sulu köftem böyle oldu. Çok güzel gözüküyor. Burada da dolmalarım. Birazcık kaynasınlar. Onu da şu arkadaki ocağa alacağım. Yanmasını istemiyorum. Burada bu bulaşıklar makineye yerleşecek. Bu yıkanacak. İşler beni bekliyor anlayacağınız. Bugün mutfaktan çıkamadığım bir gün oldu. Bugünkü yemeklerimiz hazır. Burada sulu köftemiz. Burada dolma. Burada da çorbamız var. Bize afiyet olsun.
Bir videonun daha sonuna geldik. Saatlerimiz 3'e geldi. Çok hamarat bir günümüzdeyiz. Tam 3 saatte bitmiş hepsi. Bir ara bir Zeynep uyandı, burnu tıkanmış. O yüzden bir tık geciktik. Saat 2 gibi falan ben evdeydim. Onları bitirdik. Bitirdikten sonra kıymalı harçtan biraz kaldı. Hem içli köftenin harcının yarısı kaldı hem de şeye yaptığım, mantıya yaptığım harcın çeyreği kaldı. Çeyreği kalan mantının harcından güzel top top köfteler yaptık. Ve aynı şekilde içli köftenin harcı da buzluğa girecek. Onu da başka bir zaman yine içli köfte hamuru hazırlayıp koyarım içine, yaparım diye düşündüm. Böyle işte içli köfteler ve mantılar şu an buzlukta. Sarma da tencerede duruyor. Yarın arkadaşım sarmayı pişirecek. Bize gelecekler. Hep beraber burada olacağız akşam. Ve inşallah mis gibi böyle güzel bir yemek yiyeceğiz. Bakalım. Yarın tekrardan video açarım büyük ihtimalle. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.